Boşanıyoruz derken?
Ne oğlum, yarım günde sen Türkçeyi mi unuttun lan?
Abi bana bayağı mavi ekran geldi ya. Ben ne bileyim algılayamıyorum yani. Hani dün gece her şey yolundaydı.
Sen biletleri ayarladın mı?
İstersen önce yemek falan yiyelim, hani şekerin dengelensin o açıdan. Abi hiç bana öyle bakma. Bana öyle bakma, sonra yine git kızı bul diyeceksin bana. E ben başıma geleceği biliyorum abi. Bir dünya yolu geri döneceğiz falan. Tabii yenge de Prag'da kaldıysa Süreyya bu bilemezsin ki. E, abi bak ben diyorum ki hiç öyle küstüm oynamıyorum falan yapmasak.
Lan!
Ha?
Bunu öyle çeviren ben değilim o. Tamam mı? Sen biletleri ayarla, gidiyoruz.
Ne yaparsa yetinemeyecekmiş doyumsuz karısına. Lafa bak lafa. Ne yapmış da yetinememişse bana acaba?
Ya bir dakika bir dakika ya ben anlamadım şimdi. Bu haftalarca yana yakıla seni bunları söylemek için mi aramış yani?
Ha? Ya hayır, ben de sanıyorum ki özür dilemek için peşimde koşturuyor. Bir şey diyecek. Yüzünde bir parça mahcubiyet yok ya. Mahcubiyet yok suratında. Çatır çatır bana hesap soruyor ya. Hesap soruyor. Geçmiş karşıma. Niye gittin diyor. Niye gittim acaba? Ya bir düşün, niye gittim acaba? Düşün.
Lan biz gelirken bunları bu valize sığdırmadık mı? Niye sığmıyor buna?
Ben onu halledeyim en iyisi abi. Tamam.
Sen beni adam yerine koymamışsın. Bir kelam bile etmeden ardına bakmadan gitmişsin. O adam orada ne halde hiç sormamışsın. Ben senin ardından dedektif olup gelmişim buralara. Hiç suçlu bile değilim. Sana açıklamalarda bulunuyorum. Kuyruğu kıstırmışım. Köpek gibi karşındayım. Bütün derdimi anlatmışım. Cevap ne?
Ne?
Boşanırken sorun çıkarmam Faruk. Geldiğin gibi efendice git Faruk. Bu ne biliyor musun oğlum? Bu ne biliyor musun? Bu kadir kıymet bilmemezlik bu. Değer bilmemezlik, bencillik, aymazlık, şımarıklık lan bu.
Abi ne olur ne olur bir daha düşün ne olursun.
Ya oğlum sen anlamıyor musun laftan? Ben bunu bir anlık sinirden dolayı yapmıyorum.
Tabii tabii.
Tamam delirdim ama beni o delirtti. Benim adıma karar vermiş oğlum. Benim künyemi kazımış, sabıkalı mührümü de basmış. Bu saatten sonra artık ona hiçbir şey anlatamam ben. Sen orada öl, bit, geber, atla gel buralara. Hanımefendi ne desin? Zorluk çıkarma Faruk.
Tamam abi tamam ama bak bu kadınların hepsi böyle. Bir, bir kere kalpleri kırıldı mı?
Ya çekil abi Allah aşkına çekil ya.
Abi dur ne olur ne olur gözünü seveyim.
Gidiyoruz hadi hadi.
Ya bu ne ya? Of. Tabii. Senin için demesi kolay tabii. Esma Sultan hiç senin kelleni vurmayacak. Of. Bu ne ya? Ya ben ya ben ben büyük ya ben var ya gerçekten büyük. Bunlar var ya ailecek delirtti beni ya, delirtti. Ben kendi, kendi kendine konuşup ortada dolanan ben meczuba döndüm ya. Hayır yani bari sen kulunun elinden tutaydın. Bir, bir işaret falan bir böyle bir yapsam ben zaten yani bir işaret mi? Yani çok mu şey istiyorum ki? Neyse.
Kendi hikayeni yaz. Kendi hikayeni yaz. Bu. Bu kadar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz beyim. Alayım ben onu.
Hoş bulduk. Sağ ol abi.
Araba nerede? Otoparkta beyim.
Mustafa abi Bursa'ya gidiyoruz.
Tamam bey. Ha abi, beni ofise atar mısınız yoksa şuradan bir yerden taksiye mi atlayayım?
Saçmalama canım, biz seni bırakırız. Sabah erken gel de otogara, şu işleri toparlayalım. Çok boşladık.
Olur abi.
Akif, anneme boşanacağımın müjdesini sen verirsin.